Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle kutularımızı açacağız arkadaşlar. Bölüm 8 arkadaşlar.
Merhaba.
Hemen buradan başlayalım. Sence bir şey çıkacak mı Mehmet?
Karakter verir. İnşallah verir. Verir ya, karakter versin.
İnşallah. Bakalım güzel bir şeyler verecek mi? Evet arkadaşlar, hemen şu megayı da açalım. 5 yazdı. Bir şey çıkmadı. Yani Mehmet çıkarsa ne çıkar?
Bir saniye bakalım hangi karakter. Ha, efsanevi vermez ama bir süper ender bir destansı verir.
Bir şey vermiyor ki. Sabahtan beri kutu açıyoruz, bir şey vermiyor ya. Ya bu ne? Bir şey vermiyor lan. Hiç, hakikat bir şey vermiyor.
Sen ciddi misin?
Vallahi. Hiçbir şey vermedi.
Kaç kutu kaldı?
Vermedi hiçbir şey, bitti. Evet.
Biz bu oyunu kıralım hadi.
Evet arkadaşlar, hesap değiştiriyor. Evet arkadaşlar, hesaba geçtik. Bunda 18 kutu var. Bakalım inşallah bundan bir şey çıkar. Çünkü az öncekinden bir şey çıkmadı. Ama artık ver ya.
Abdullah benim de buradan bir mega kutum var. Dur ben de onu aç.
Yok şimdi açma ya.
Açtım ki.
Tamam. Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Hadi ya ver ama artık ya. Vermiyor. Mehmet bir şey vermiyor.
<laughs> Ben bu oyunu kıracağım.
Oyunu nasıl kıracak?
Oyunu siliyorum.
Ha, burada da mega. Ya abi bir şey vermiyor ya.
Bari aksesuar versin.
Aksesuar vermiyor ki bu hesapta. Evet, bir şey vermedi. Evet arkadaşlar, diğer hesaba geçtik. Şimdi Mehmet ne çıkacak? Bakalım bunda ne çıkacak? Biliyor musun? Bunu
Hiçbir şey bilmiyorum. Karakter versin.
Diğerlerinde hiç vermedi. Bunda versin.
Evet.
5 yazdı. Hadi büyük kutu. 2 yazdı. Şimdi buradan Memo büyük kutuda hep 2 yazıyor.
Karakter çıksın da gerekiyorsa bir yapsın.
Hala 2 yazıyor.
Allah! Hiçbir şey vermiyor.
Oha, bir de 2 yazdı lan.
Abdullah sanırım oyunu silme vakti geldi.
Aha, 6 yazdı, 6. Ne çıkacak?
Ha?
Ne çıkacak? 6 yazdı.
Ender gelecek.
Barley, evet. Doğru bildi.
Çünkü iki tane Ender eksik sanırım. Aynen, son bir Ender kalmış.
Yine 2 yazdı. 115 tane altın.
Supercell para dağıtımı yapıyor.
<laughs> Aha, 2 tane. Nani, 2 tane karakter çıktı.
Ne?
Nani Sprout.
Ne?
Nani Sprout çıktı.
Az ya.
<laughs> Ne oluyor?
Ne?
Büyük kutudan 2 tane karakter çıktı. 16 altın verdi.
Evet, video bu kadar da hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Şaka yaptım, bir yere gitmiyorum. Ama bu ne lan?
Aa, bir daha çıkıyor, bir daha çıkıyor.
Oha ya, bir tane daha Ender kalmış.
Rosa çıktı.
Kim?
Rosa. Sana sormayı unuttum.
Ben böyle şanslı.
Ne yapıyorum ya? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bitti mi lan?
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay de Mehmet.
Lan nasıl görüyorum? Ben de istiyorum bu karakterleri. Ben de istiyorum bu karakterleri.
Bay bay desene.
Bay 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 bay, hadi görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl yeni yılı 7. gündeki mega kutuları açıyoruz arkadaşlar. Bütün hesaplarımızı açacağız arkadaşlar. Bakalım bunda 5 yazdı. Hemen diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen buradan da açalım. 6 bu hangi hesaptı? İnşallah karakter çıkar. Bilmiyorum hangi hesap olduğunu. Tamam, Gale çıktı da. Hangi hesap bu? Eldivan 2. Bunda Gale yok muydu? Tamam arkadaşlar, yokmuş. Diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar diğer hesabımıza geçtik. Bakalım bundan bir şey çıkacak mı? İnternet gidiyor. Tamam, geldi. Bundan da bir şey çıkmadı. Çok kötü ya. Arkadaşlar diğer hesaba geçtik. Hemen buradan da mega kutuyu açalım. Bundan 5 yazdı arkadaşlar. Ondan bir şey çıkmadı. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesapta yıldız puanlarından açacağız şimdi. Bir büyük kutu açacağız. Yine aynı yani. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. İnşallah Lu'nun yıldız gücü çıkar. Hadi. Hadi. Çıkmadı. Şimdi kendi hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu hesaba da girdik. İnşallah bir şey çıkar. Burada ücretsiz kutu da var. Onu da açalım. Bundan bir şey çıkmadı. Mega kutu hemen açtık. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Çok kötü. 3 hesapta da bir şey çıkmadı. Hemen diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar bu hesaba gittik. Bakalım da bunda bari bir şey gelsin. Ya anlamıyorsun. Ne ya? Arkadaşlar diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesaba geçtik. Bari bundan bir şey verir. Hadi. Hadi. Ya abi bundan da bir şey vermiyor. Herhalde bunu vermişler, bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar hemen diğer hesaba geçtik. Bakın bunda bir şey gelmedi. Çünkü bu hesap ballı. 3 gizemlisi var arkadaşlar. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, direkt yine hesabımıza geçtik. Arkadaşlar bunda bir taktik oluyor. 3 kere dokunyası çıkacak ama yapmadım. Bir daha bir şey çıktı. Yerli namlu. Tamam, iyi yani, bir şey çıktı.
Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar bugün yıldız puanlarındaki şeyleri açıyoruz arkadaşlar. Bir tane mega kutu var arkadaşlar. Önce büyük kutudan başlayalım. Şimdi bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Şimdi mega kutu, hadi çek. Hadi. Çıkmadı. Bir şey, hemen diğer hesaba geçelim. Hemen şuradan bir mega açalım. Yani dur. İlk önce büyük kutu açalım. Bundan bir şey... Aa, aksesuar geldi. Sıcak egzoz. Tamam. Ben bunu da açayım. Bundan bir şey gelmedi. Lo geldi. Yani o güzel oldu. Hemen arkadaşlar hesap değiştirelim. Evet arkadaşlar, kendi hesabıma geldim. Bu son kutu var. 88 ya. Tamam, bundan da bir şey gelmez. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, sonra hesabımıza geldik. İnşallah bundan bari bir şey çıkar. Ay, ücretsiz kutu da varmış. Bunu da açtık. Tam bir şey çıkmadı. Hadi bari bundan ver. Hadi. Bu ne ya? Biz peşi zor çıkartacağız. 4 can. Ha, zaten 5 yazınca karakter çıkıyormuş. Bu nasıl bir hesap? Evet arkadaşlar, hemen diğer hesaba geçtik. Bu son hesabımız arkadaşlar. Bunda kaç karakter? 4 zaten karakter var. Tam bu son böyle aynen. Ay yo, 5 karakter var. Şu rezilliğe bak ya. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geçtik. Hemen burada mega kutuyu açalım. Bakalım da 5 yaptı. Evet arkadaşlar, hemen diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar diğer hesabımıza geçtik. İnşallah bari bundan bir şey gelir. Ne bir şey. Ha, ama vermiyor ki. En son Mortis çıkmıştı, o yüzden vermeyebilir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Brawl Stars'a böyle Brawl yeni yılı birinci gün gelmiş arkadaşlar. Bugün bütün hesaplarda bu mega kutuları açacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Ben buna bu ApoKing yani ballı bir hesap arkadaşlar ama çıkmıyor. Hemen diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.